Merhabalar. Bir süredir YouTube videosu çekmiyordum. Çekemiyordum daha doğrusu. Hem vakitle alakalı hem de kendimle alakalı çözmem gereken bazı hususlar olduğundan mütevellitti. Bugünkü konumuz Ramazan'ın yirmi dördüncü gecesindeyiz. Kaldı altı gün. Ee, Ramazan'ı öyle böyle iyi veya kötü bir şekilde uğurladık. Ve burada e, Hubab'da, yani Mesnevi Nuriye'den bir kısım okuyacağım ve bunu birlikte mütalaa edeceğiz. İleme eyyühel aziz. İki tarafı birbirinden gayet uzak bir mesele var ki, her bir tarafı bir çiçek gibi sümbül vermiş. Ağaç olmuş, dal budak salmış. Böyle bir mesele üzerine şukuk ve evham, yani şüphenin konmaması lazımdır. Çünkü bir çekirdek diğer bir çekirdekle çekirdek olarak toprak altında kaldıkları müddetçe iltibas edilebilir. Yani karışabilir. Burası müthiş. Bir tohum diğer bir tohumla, bir çekirdek diğer bir çekirdekle toprak altında kaldığı müddetçe karıştırılabilir. Ulan hangi tohum hangisiydi? Çünkü birbirlerine benziyorlar. Ama ağaç olduktan sonra, meyve verdikten sonra şüphe edersen bütün meyveler senin aleyhinde şehadet ederler. Yani iki meyve ektin. Biri armut, biri şeftali. Bir bittiler. Yani bitene kadar karıştırıyordun. Hangisi şeftaliydi, hangisi? Burada hakkın var, karıştırabilirsin. Ama ve lakin olduktan sonra karıştırıyorsan, örnek veriyorum armuta şeftali diyorsan, tüm armut meyveleri adedince aksiyle aleyhine şahitlik eder. Eğer bu başka bir çekirdektir diye tevehhüm etsen, hayal etsen, vehim etsen, o ağacın bütün meyveleri seni tekzip eder, yalanlar. Elma ağacına inkılap etmiş bir çekirdeği hanzale ağacının çekirdeği farz etmek sana müyesser olmaz. Ancak tevehhümle veya bütün elmaların hanzaleye tebdil edilmiş olmasıyla mümkündür ki bu da muhaldir. Binaenaleyh peygamberlik öyle bir çekirdektir ki, bu örnek tamamıyla peygamberlikle ilgili, nübüvvetle ilgilidir. Öyle bir çekirdektir ki İslamiyet ağacının bütün meyveleriyle, çekirdekleri ve çiçekleriyle o çekirdekten çıkmıştır. İslamiyet ağacı, yani İslamiyet şeceresi. O ağacı düşünün, bütün meyvelerini düşünün. Yani İslamiyet'in yetiştirdiği adamların hepsini düşünün. El-Bettanileri, El-Harezmileri sıfırı bulan, İbn Sina'ları, İbn Rüşd'leri, ki İbn Sina'dan çok bahsederiz, Batı çok övünüyor diye, ama İbn Rüşd, Aristo'yu Avrupa'nın öğrendiği adam. Averroes, El Kommandatör, büyük yorumcu dedikleri adam. Ve Ömerler, Aliler, bütün beşeriyetin hayran olduğu insanlar.
İslamiyet şeceresi bütün semeratıyla, meyveleriyle, çiçekleriyle o çekirdekten, o nübüvvet çekirdeğinden çıkmıştır. Kur'an dahi seyyar yıldızları ismar eden şems gibi, yani gezen yıldızları meyve veren güneş gibi İslamiyet'in on bir rükününü intac etmiştir. Acaba bu cihan baha semerelere bakıp gördükten sonra peygamber çekirdeğinde şüphe ve tereddüt yeri kalır mı? Yani peygamberin peygamberliğinden şüpheyle alakalı durumda bak bakalım onun verdiği meyvelere bakınca yani Muhammed Aleyhisselam yalancıdır diyebilir misin? Sadece meyvelerine baksak peygamberin peygamberliğiyle ilgili durumda şüphe etmek olur mu? Tıpkı güneşin seyyar yıldızları meyve veren hali gibi. İslamiyet'in on bir rüknü Kur'an dahi vermiştir. Acaba bu cihan baha semerelere bakıp, meyvelere bakıp gördükten sonra çekirdekten şek ve şüphe olur mu? Kur'an dahi iniş itibariyle peygambere inmiştir. Adam hadisi inkar ediyor. Kendi yorumlayabilirim diyor. İyi de Kur'an peygamber doğruluyor zaten Kur'an'ın Kur'an olduğunu. Niye Muhammedül Emin niye önemli? Çünkü inen şeyi hiçbir şey katmaksızın bize ulaştırdığına inandığımız kişi o. E, o zaman onun ya Resulallah bu olay üzerine inen ayet niye? İşte hadisle söylüyor ki bu böyle bu böyle. Ve akabinde yalan isnat eden peygambere, eksiklik isnat eden bu zamana kadar ki İslamiyet ağacının verdiği meyveye baksın diyor. Bu bir. <clears throat> Peygamberlikle ilgili bu durum Ramazan'ın yirmi dördüncü gecesinde bizim için daha ziyade e, mevzu bahis olsun istedim. Sonrasında bir bölüm daha var ama uzun çekecek, o yüzden bunu okumayacağım. Belki bir sonraki videoda okurum. Ramazan'da gönül isterdi ki sürekli e, bu durumu peşi sıra yapalım. Lakin öyle olmadı. Bundan sonra Ramazan'ın geri kalan kısmını güzel bir şekilde ihya ederiz diye ümit ediyorum. Peygamberliğin, peygamberliğine ait delillerle alakalı gerek verilen meyveler suyun kaynağı, gerekse suyun gittiği yer ve o suyun gözesinden içenlerin nemalanması delildir. Hadislerden nemalananlar delildir. Suistimal edenler, o veya bu şekilde suistimal edenler, suistimal edenlerdir. Ama hakikat bundan yer almamalıdır. Şahıslar çürür. Hakikat hakik hakikattir. Çok uzun olmayacaksa bir kişi bir yer daha bulayım. Evet, şurası çok güzel. <clears throat> Burayı da okuyayım. İleme eyyühel aziz. Dualar, bu dua ile alakalı bir durum. Tevhid ve ibadetin sırrına numunedir. Çok önemli bir yer. Bakın dualar neye numuneymiş? Tevhid ve ibadetin sırrına numunedir. Dua eden biri bilir ki biri var. Alın size tevhid. Dua etmek birinden istemektir. Çünkü muhtelif şeyleri istiyor. Evlilik, aşık olduğu kişi, para, mal, mülk, başarı, sağlık, Bunlar birbirinden uzak şeyler normalde ama hepsini aynı kişiden istiyor. Demek ki bunların hepsini veren, yerli yerine koyan zatın bir olduğunu inanıyor. İşte la ilahe illallah. Dua lisanı haliyle la ilahe illallah'tır. Ve ibadetin sırrına numunedir. Tevhid ve ibadette lazım olduğu gibi dua eden kimse de kalbinde dolaşan arzu ve isteklerini Cenab-ı Hak işitir deyip kadir olduğuna, kudretli olduğuna itikat etmelidir. Bu itikat Allah'ın her şeyi bilir, her şeye kadir olduğunu istilzam eder, gerektirir. Dua o yüzden inanarak diyor ya et diye. Zaten şöyledir, duayı inanarak etmek zaten o tevhid bilincini geliştirir. Tevhid bilinci gelişiyorsa duayı zaten bila perva bila tereddüt, şek ve şüphe olmaksızın eder. Ya bol bol dua etmek lazım Ramazan'ın şu son altı gününde. Bol bol tövbe, istiğfar, dua istemek lazım ya. Her şeyi dertleşmek lazım, konuşmak lazım. Konuşmak lazım. Burada bir de zikirden bahsetmiş. Madem öyle bunu da okuyayım, bitireyim. İleme eyyühel aziz. Zikreden adamın feyzi ilahiyi celbeden muhtelif latifeleri vardır. Bir kısmı kalp ve aklın şuuruna bağlıdır. Bir kısmı da şuursuz, yani şuurlara tabi değildir. Min haysu la yeş'ur husule gelir. Yani hissedilmeden, farkına varılmadan meydana gelir. Binaenaleyh gaflet ile yapılan zikirler dahi feyizden hali değildir. Burayı tekrar okuyorum. Anlamadan bir şeyleri çekmenin e, nefsine ağır gelen bir güruh veya hepimizin bir tarafına ağır geldiği oluyordur. Bak diyor ki zikreden adamın feyzi ilahiyi celbeden, yani ilahi bir feyzi kendine çeken muhtelif latifeleri vardır. İnsanın sadece maddi latifeleri yoktur. Örneğin kendine bir şey çekmek için ne yaparsın? Şunu bana verir misin Fuat dersin. Fuat sana onu verir. Celbetmek için telaffuzu kullanır. Ama sadece bu latife yok. İnsan imayla da isteyebilir, mesaj da atabilir, işaret de edebilir veya gerçekten hani hissedersiniz bazen, mesela bazen oluyor bir arkadaşım böyle içimden söyleniyorum hadi beni ara falan, beni arıyor mesela. Bak bu da bir celptir. Aramızdaki sevgi ve muhabbetin onun kalbinde uyanmasına sağlamaktır mesela. Zikreden adam bir şey, işte Allah'ı zikreden veya başka bir şey zikreden adam feyzi ilahiyi, ki burada Cenab-ı Hakk'ı hemen sonrasında feyzi ilahi demesiyle birlikte onu zikrettiğini anlıyoruz. Feyzi ilahi celbeden muhtelif latifeleri vardır. İlahi feyzi celbeden muhtelif çeşit çeşit latifeleri vardır. Latifeye his, duygu, her ne dersiniz. Bir kısmı kalp ve aklın şuuruna bağlıdır. Kalp ve aklın şuuru çok ince bir yer. Kal- kalpte beyin benzeri hücreler vardır. Nörotransmitler. Yani kalp Beyin benzeri bir organdır. Sadece atan bir et parçası değildir. O yüzden kalp ve aklın şuuru vardır. Burada söylem yanlış değildir. Aksine isabettir. Bugün bu konunun isabet ettiği yeni tespit edilmiştir. Bir kısmı ise şuursuz. Yani şuura tabi değildir. Kalp ve aklın dışında farklı bir latifedir. O şuura tabi değildir. Min haysu la yeşur husule gelir. Yani hissedilen ama farkına varılmadan hissedilen. O şekilde husule gelir. Binaenaleyh gaflet ile yapılan zikirler dahi feyizden hali değildir. Öyle ya, min haysu la yeşur gelecek. Geliyor. Sen sadece şuurdan ibaret değilsin ki şuur dışında var. Diyor ya bilinçaltınızda şuur o sizi etkiliyor diyor. Ya etkiler. Demek ki bunun dışında da şeyler var. Ramazan'ın yirmi dördüncü gecesi mübarek olsun diyelim. Bundan sonraki geceleri güzel bir şekilde ihya etmek duasıyla birbirimize dua edelim. İsmen de olur. Dua isterim. Dua edene dua da ederim. Ee, isminizi bilmesem de ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın.